Ee, biliyorsunuz hakem hakkında benim yirmi senede beş kere falan yoktur. Hatta bir keresinde de e, bir maçta çalıştırırken <clears throat> hakem de formsuz, ben de formsuzum dedim. Yani o maçı bizim kazanmamız lazım, hakem üzerinden konuşmamız lazımdı. Hakem de o konuda bize telefon açıp teşekkür etmişti. Gene merak ediyorum, bir bilgilendirme istiyorum. Ee, geçen hafta maç bir sıfır devre galibim, iki sıfır üç sıfır içeri girebilirim. Çünkü kırılmalar yaşanabiliyor böyle durumlarda. Taç kırk altıncı dakikada gol oluyor. Dönmüyor vardan golü yiyorum ve bir kırılma yaşıyorum. Yaşamamam lazım, yaşıyorum. Bugün benzer pozisyon olduğu için söylüyorum, konuşuyorum. Biz Fenerbahçe'de Kadıköy'de de oynadık. üç iki kazandık. Aynı pozisyonu da biz iki tane, bir tane net verdiler, penaltı verildi. O gün de sordum. Yani forması sırtından çıkmış bir oyuncu ya tam tersi penaltı verildi. Bunu merak ediyorum, bilgilendirme istiyorum. Bugün de kırk dördüncü dakikadaki pozisyonun ne olduğunu e, merak ediyorum ve bilgilendirme istiyorum. Dönüşünde gol yedik. Devre içeri e, girdik ve ikinci yarı itibariyle de bence gene oyunun üstünlüğü vardı ve pozisyon üstünlüğü de vardı. Rakibe hiç pozisyon vermedik. Taçtan yapmamız gereken <clears throat> ne kadar iyi oynarsan oyna, detaylar bu oyunun sonucunu belirliyor ve e, mağlup ayrıldık. Semih'i tebrik ediyorum. Yaptığı vuruşlardan dolayı. Belki oyun içinde, belki yoktu. E, iki tane <clears throat> iyi sonuçlar alamayan takımın karşılaşması, oyun olarak kazandık ama skor olarak kazanamadık. Rakibi bu anlamda <clears throat> tebrik ediyorum. E, Trabzonspor süreç, bundan sonraki süreç yeni belki transfer. Afrika Kupası'nda iki oyuncumuz final oynuyor. <clears throat> Beşiktaş'tan daha çok fazla gitti. Onlar döndü, bizimkiler hala orada. Ee, onlar final oynuyor. Sakatların dönmesiyle beraber eğer transferde olsa olmasa da en azından bundan sonraki süreçte Trabzonspor taraftarının desteğiyle e, biz tekrar koyduğumuz ulaşılabilir hedefimize, üçüncülük ve Avrupa Kupalarına gitme hedefine e, devam edeceğiz diye düşünüyorum. Evet.
Soru var mı? Kendinizi tanıtarak sormanızı rica edeyim. Buyurun.
FutbolArena Nurgül Günaydın. Hocam geçmiş olsun öncelikle. E, rahatsızlığınızın farkındayız.
Teş Sağ ol, teşekkür ederim.
Zor bir e, sağlık sorunu. Hocam e, çok güzel özetlediniz. Trabzonspor belki de son dönemlerin en iyi futbolunu oynadı. İlk yarıda e, maça da hakimdi. Top Trabzonspor'daydı. Kırılma anı biz de orada e, fotoğrafladık gerçi. Enis'e yapılan e, müdahale, verilmeyen bir penaltı pozisyonu, inanılmaz bir tartışma var şu anda zaten o konuda. Kırılma anı size göre de o an mıydı? E, çünkü o, o dakikaya kadar topun hakimi, maçın hakimi Trabzonspor'du. Bir de e, önümüzde bir kupa maçı var. E, Gençler Birliği ile e, şu andaki kadrodaki durum nedir? E, neler düşünüyorsunuz?
Ya <clears throat> teşekkür ederim. Ee, özetledin aslında işini, e, özetini. Dışarıda bunun muhakkak işte hakem hocaları, M H K, belki bir açıklama, bilgilendirme, bilmiyorum, olabilir. Bunun içinde olabiliyor. Biz en son e, Sadece yani bu durumu değerlendirdim ben. Yani biz bugünü e, genç bir çocuğun iki tane attığı golü per, şeye atamayız, yaptığı vuruşu. Ben sadece pozisyon akışında kırk dördüncü dakikada devreye bir de mağlup giriyorsun. Yani oyun üstünlüğünden o enerjiyle girmek başkadır. Mağlubiyetle ve böyle bir pozisyonla girmek sana kötü hissettirebilir. Onun için e, ama biz büyük bir camiayız. Bunların e, hep üstesinden gelmiştir bu süreçlerin. Biz kazanarak devam edeceğiz. Ben buna son derece ulaşılabilir bir hedefimiz. Üçüncülük, bunu zaten aylar evvel söyledim. Onun için bu hedefe biz yakalayacağız. Kupa zaten devam ediyor. Her takım her sene şampiyonluğu oynayamaz. Karşımızdaki camiada bu ülke futbolunun en büyük ve en eski camiası. Ee, onun için e, güzel bir yarış olur. Biz tekrar e, kazanarak devam edeceğimizi düşünüyorum.